Selamlar, bugün agalarla çok güzel bir şekilde karşınızdayım. Bu şöyle bir labirentimiz var. Kayıklarla buradan geçerek arada yünleri yerleştirdiğimiz yünleri kırmaya çalışacağız. Tepeden de görüyorsunuz zaten. Rastgele araya yünler koyacağız.
Benim Tahmin etmeye gerek yok.
Renklerle. İlk bitiren kazanır kendi rengini yani. İlk olarak e, herkes gelsin bir renk seçsin, şımarmayın arkadaşlar lütfen.
Tamamdır.
Tamam abi.
Şimdi buraya şalter yerleştirdim. İlk basıyorum, çekilin.
Bilmiyorum.
Basıyorum.
Ne geldi? Bakayım bana.
Ana lan bana geldi bana.
Tamam, bana mor geldi. Fevzi sana turuncu geldi. Bana mor, Fevzi'ye turuncu.
Tamam ben basıyorum.
Tekrar dene Arda.
Arda'ya mavi geldi. Emir'e de
Arda'ya mavi,
Ha?
beyaz kaldı. Sandıktan alın renkleri.
bana beyaz kaldı. Ben dur ben beyaz alıyorum şimdi.
on tane rastgele beyaz yün yerleştireceğim. Hiçbir problemimiz yok. Başlıyoruz. Herkes teknelere binsin. üç, iki, bir.
Evet. Drift atabiliyor muyum?
Başladı. Arkadaşlar şimdi çok gergin bir an.
Aga benim yünler nerede acaba? Ha.
Abi sen sekiz tane mi koydun?
Fevzi şu an çok yanlış yerlere bakıyorsun diyeyim, başka bir şey demiyorum.
Maviyi gördüm ya, lanet olsun.
Abi şu beyazı ah buldum birini daha. Hadi lan sonuncuyu da bulayım.
Anam buldum buldum buldum.
Emir hızlı olman lazım.
Hocam ya hayır. Lanet olsun lan. Hayır nerede bu? Oh. Hayır. Tamam ben sonuncu oldum da ben bulamıyorum.
Emir. Bu duvarın arkasında şu an. Olduğun duvarın arkasında. Emir gittin, evet bak gel buradan gir, orada sağda.
Kanka kriz geçireceğim.
Buldun işte.
Tamam bu- buradaymış lan.
Arkana bak, arkana bak, geçtin.
Gördüm gördüm buradaymış. Tam buna kırayım, dördüncülüğümü ilan ediyoruz arkadaşlar, evet.
Ha.
Yeee, yine sonuncu olmadım.
He lan çok kötü bir his ya. Dik lan lan.
Evet, bir ekiple videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu türden eğlenceli içerik istiyorsanız abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz ve yüz bin abone hayalimi gerçekleştirebilirsiniz ve like atabilirsiniz.
Evet.
Fevzi'nin Twitch linki açıklama kısmında var. Arda'nın YouTube hesabı açıklama kısmında var. Benim Discord... Lan ne oluyor bir dakika. Discord'uma gelebilirsiniz ve Instagram'dan takip edin.
Bay bay.
Arkadaşlar benim hiçbir platformum yok, hiçbir mecrada bulunmuyorum, haberiniz olsun.
Şimdi
Beni hiçbir yerden takip edemezsiniz.
Fevzi'yi video sonu esprisini için sahneye çağırıyoruz.
Mehmet.
Ahtapot adam es konuşma yapıyor. Evet Ahtapot adam.
E susun lan, ben konuşuyorum burada. Mehmet şunu görüyor musun?
Evet Ahtapot adam.
Şunu görüyor musun?